Merhaba arkadaşlar. Şöyle size bir dam bahçemi göstereyim dedim. Şimdi öncelikle burada bir damacana soğan var. Şurada bir çilek var. Şurada da fide alıyoruz ondan. Şuraya bamya ile biber ektim, hangisi tutarsa. Burada roka videosunu çekmiştim. Tohum nasıl atılır. Ondan sonra şurada çileklerim var. Çilek diyorum, domateslerim var. Şurada semizotları ve biber. Yine bir çilek. Arkada karpuz var. Çilek, çiçekli olan karpuz. Yine biber. Burada da bir biber var. Domates. Kekik. Dağ kekiği. Şurada bir soğan ve biber var. Sonra şurada naneler var. Şurada zaten su damlatıyor ya aşağı. İnşaatı zarar vermesin diye. Hatta ot bile var. Böyle süs olsun diye bırakmışım. Şurada bir yine bir domates, nohut, salatalık, karpuz, patlıcan, domates. Şurada patlıcanlar böyle. Şurada herhalde domates şey bu. Çeri domates, tam bilmiyorum. Patlıcan, domates. Bir tane daha çok sıcak. Bazıları ölüyor. Ona rağmen şey yapıyoruz. Domates, semizotu, patlıcan. Neyse devam edelim. Şöyle burada bir patlıcan. Bir de roka. Başka bir şey yok herhalde. Burada bir gül var. Şurada biberler var. Bakın meyve de vermişler. Şurada bir domateslerim var aynı şekilde. Şurada meyve vermiş. Hatta iki üç tane vermiş bu. Şöyle. Şurada bir salatalığım var. Ne yazık ki ya böcekler yiyor ya kuşlar yiyor meyvelerini. Burada bir havuç, maydanoz, nane. Şurada naneler vardı da gösterdim mi? Evet. Şöyle topluyoruz tabii bunları. Marullar. Marulun mevsimi değil de işte deney olsun diye yapmıştım. Şurada dilem, dinlenmiş sularım var. Çünkü su kireçli olduğu için dinlendiriyorum. Yine bir maydanoz, biber. Farklı biber bu tabi. Şurada patlıcanlar dev gibi maşallah. Ve şurada da turp tohumu en son ekmiştim. Videosunu görebilirsiniz. Sonra şurada yine biber, biber ve soğan. Yine maydanoz. Biber, biber, havuç bu. Kenardaki maydanoz da yukarıda. Patlıcanı, biberi hep genelde aynı şeyler ya. Yine bir gül. Odun su, aloe vera, biber. Şurada biber var. Burada büyük büyük marullar var. Domates, kekik, aynı şey kekik falan. Şurada deney ürünlerim. Marul, karpuz, ufak karpuzlar. Sonra Şurada bir leş kaktüsü, roka, bakın böcekler hep yemiş. Onun da videosunu çekeceğim nasıl kurtulur. Şurada arkadaşlar topraklarım var çeşit çeşit. Bu da gübre olarak kullandığım evsel atıklar. Bu da topraklarım. Şöyle bir semizotu adamı yapmaya çalıştım ama ne yazık ki yapamadım. İkincisi gelmedi. Gördüğünüz gibi bahçem bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bence yetiştirmek çok güzel bir şey. Bunların böyle olmasının tek sebebi evsel atıkları gübre olarak kullanıp suyu klorlu olarak değil de üç gün karanlıkta bekleterek vermem. Siz de böyle bir bahçe yaparsanız tavsiye ederim, yani güzel oluyor. Bakması falan keyifli. Hem evdeyiz. Bakın dinlendirdiğim sular. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın.